Programımızın 11. günündeyiz. Kalça bacak çalışıyoruz. Dirseklerimi omuz hizamda yere yerleştiriyorum. Bir dizim yerde kaldı. Bir bacağımı arkaya doğru uzattım. Point'te tutuyorum. Şimdi bacağımı buradan karnıma doğru çektim. Sonra yukarıya doğru uzattım. Burada hala point'te ayağım. İki defa yukarıya doğru kaldırdım. Tekrardan karnıma çekiyorum. Yukarıya doğru uzadım. Burada başlangıç pozisyonu bulduktan sonra iki defa yukarıya vurdum bacağı. Tekrardan çektim. Nefesi verirken iki kesik nefes şeklinde. Aldım burada nefesi verirken çek tekrardan. Hareket boyunca ellerimin hizasına bakıyorum. Diğer bacağıma geçiyorum. Aynı set sayısını yapıp hareketi tamamlıyorum. Şimdiki hareketimizi yan yatarak yapıyoruz. Uzandım. Kolum başımın altına koyuyorum. Boynumun rahat olması önemli. Buradan alttaki bacağım düz pointte, üstteki bacağımı karnıma doğru çektim, uzattım. Şimdi buradan iki defa kesik kesik yukarı kaldırıyorum bacağı. Çektim karnıma, aldım nefesi, verdim. Yine bir önceki hareket gibi kesik kesik iki defa yukarı. Çek karnına. Karnıma çektikten sonra gittiğim nokta yine kalça hizası olacak. Kalça hizasından sonra iki kesik nefesle yukarı. Set sayısını tamamladıktan sonra kalça hizasında bekliyorum ve buradan sadece kısa kısa yukarı doğru. 10 sayı.
İndirdim bacağımı. Dönüp aynı set sayısını diğer bacak için de uygulayıp hareketi tamamlıyorum. Üçüncü hareketimizi sırt üstü yatarak yapıyoruz. Sırt üstü yattım. Bacakları çektim kendime doğru. Eller tam kalça yanında, yana doğru açmıyorum çünkü hareket boyunca ellerimi de kullanmış olacağım. Nefes aldım, verirken kalçamı yukarı doğru yuvarladım. Sağ bacağımı kaldırıyorum. Kendime doğru çektim, uzattım. Uzattıktan sonra tekrardan kendime doğru çekiyorum. Kalçayı indiriyorum. Nefes aldım, verirken kaldırdım, bacağı öne uzattım, çektim ve iniyorum. Al nefesi yine aşağıda. Verirken kaldır kalçayı, bacağı öne uzat, çek ve tekrardan indim. Hareket boyunca yukarı kalkarken ellerimi de aktif bir şekilde kullanıyorum. Belimi çok sıkıştırmadan, karnımı da olabildiğince sıkarak kalçayı yukarı kaldırıyorum. Bacağımı uzattığım zaman hep ayağım pointte oluyor. İndikten sonra diğer bacağıma geçiyorum. Yine aynı set sayısını tamamladıktan sonra hareketi bitiriyorum. Son hareketimizi yüzüstü uzanarak yapıyoruz. Matıma yüzüstü bir şekilde uzandım. Ellerimi alnımın altına doğru koyuyorum. Buradan nefes aldım, verirken parmak uçlarım pointte. Nefes aldım, verirken bacakları yukarı kaldırdım. Topukları birleştirdim. Düzeltiyorum ve tekrardan iniyorum. Aldım nefes, verirken dizleri kırmadan bacaklar kalktı. Topuklar birleşti. Bacak uzadı ve indirdim. Devam ediyoruz.
I know where you're coming from. A long road and the money's gone. All the games where you played your part from the very start, just to come this far. You should know I believe in you. Every race you run, you're my number one. Kick it off now and bring it on. This will be your day. 'Cause baby, you were born to win. Never give up, never give in. You were born to win. Your destiny is victory.
Hareket boyunca dizleri kesinlikle kırmıyorum. Bacağı yukarı kaldırdığım zaman dizleri düzelt ve indir. Aldım nefes verirken kaldır bacağı. Topukları birleştirdim. Düzelttim tekrardan. İniyorum ve çocuk pozisyonuna gelip dinlenebilirsin.
You're all set now to rock this town. You don't really need to play it low. Just get up and go. This is all your show. You should know I believe in you. Every race you run, you're my number one. Kick it off now and bring it on. This will be your day. 'Cause baby, you are
Dirseklerimi omuz hizamda yere yerleştiriyorum. Bir dizim yerde kaldı. Bir bacağımı arkaya doğru uzattım. Point'te tutuyorum. Şimdi bacağımı buradan karnıma doğru çektim. Sonra yukarıya doğru uzattım. Burada hala point'te ayağım. İki defa yukarıya doğru kaldırdım. Tekrardan karnıma çekiyorum. Yukarıya doğru uzadım. Burada başlangıç pozisyonu bulduktan sonra iki defa yukarıya vurdum bacağı. Tekrardan çektim. Nefesi verirken iki kesik nefes şeklinde. Aldım burada nefesi verirken çek tekrardan. Hareket boyunca ellerimin hizasına bakıyorum.
'Cause baby, you were born to win. Born to win.
Your destiny is victory. Baby, you are born to win.
Diğer bacağıma geçiyorum. Aynı set sayısını yapıp hareketi tamamlıyorum. Uzandım. Kolum başımın altına koyuyorum. Boynumun rahat olması önemli. Buradan alttaki bacağım düz pointte, üstteki bacağımı karnıma doğru çektim, uzattım. Şimdi buradan iki defa kesik kesik yukarı kaldırıyorum bacağı. Çektim karnıma, aldım nefesi, verdim. Yine bir önceki hareket gibi kesik kesik iki defa yukarı. Çek karnına. Karnıma çektikten sonra gittiğim nokta yine kalça hizası olacak. Kalça hizasından sonra iki kesik nefesle yukarı. Set sayısını tamamladıktan sonra kalça hizasında bekliyorum ve buradan sadece kısa kısa yukarı doğru. 10 sayı. İndirdim bacağımı. Dönüp aynı set sayısını diğer bacak için de uygulayıp hareketi tamamlıyorum. Sırt üstü yattım. Bacakları çektim kendime doğru. Eller tam kalça yanında, yana doğru açmıyorum çünkü hareket boyunca ellerimi de kullanmış olacağım. Nefes aldım, verirken kalçamı yukarı doğru yuvarladım. Sağ bacağımı kaldırıyorum. Kendime doğru çektim, uzattım. Uzattıktan sonra tekrardan kendime doğru çekiyorum. Kalçayı indiriyorum. Nefes aldım, verirken kaldırdım, bacağı öne uzattım, çektim ve iniyorum. Al nefesi yine aşağıda. Verirken kaldır kalçayı, bacağı öne uzat, çek ve tekrardan indim. Hareket boyunca yukarı kalkarken ellerimi de aktif bir şekilde kullanıyorum. Belimi çok sıkıştırmadan, karnımı da olabildiğince sıkarak kalçayı yukarı kaldırıyorum. Bacağımı uzattığım zaman hep ayağım pointte oluyor.
İndikten sonra diğer bacağıma geçiyorum. Yine aynı set sayısını tamamladıktan sonra hareketi bitiriyorum. Matıma yüzüstü bir şekilde uzandım. Ellerimi alnımın altına doğru koyuyorum. Buradan nefes aldım. Verirken parmak uçlarım pointte. Nefes aldım. Verirken bacakları yukarı kaldırdım. Topukları birleştirdim. Düzeltiyorum ve tekrardan iniyorum. Aldım nefes verirken dizleri kırmadan bacaklar kalktı. Topuklar birleşti. Bacak uzadı ve indirdim. Devam ediyoruz. Hareket boyunca dizleri kesinlikle kırmıyorum. Bacağı yukarı kaldırdığım zaman dizleri düzelt ve indir. Aldım nefes verirken kaldır bacağı. Topukları birleştirdim. Düzelttim tekrardan. İniyorum ve çocuk pozisyonuna gelip dinlenebilirsin.